Keselim abi. Şimdi muhabirlik yapmak çok zor. Bu söyleyeceğim tamamen benim fikrim. Ben sizin doğru söylediğinize zerre kadar inanmıyorum. Ya orada o kadar adam öldü. Çıktınız. Kızılay mitinginde konuştunuz ettiniz. Arkasından Enes Kanter'le konuştunuz. Kurban olurum ona gibi şeyler kullandınız, ifadeler. Hiç hoş değildi.
O yazış.
Bence siz de onların biraz köpeğisiniz ya. Bu benim kendi fikrim. Tamam mı? Yazıklar olsun size diyorum. Onca insan öldü ya. Onca insan öldü. Kurban olurum diyebildiniz ya hala.
Neyden sonra?
Tahrik adı
Puh sana ya. Puh.
Neyden sonra?
Neyden sonra?
O yazışma ne zamandı?
Levent.
Kızılay'daki olaydan sonra çıkıyorsunuz.
Tahrik bu.
Yani
Tahrik falan değil abi.
Yok.
Bu benim kendi fikrim, tamam mı? Çok ayıp ettiniz ya.
Levent.
Tamam tamam.
Levent.
Yüzlerce orada adam öldü ya.
Levent.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yüzlerce insan öldü ya.
Yeri de.
Yaptığınız var ya iğrençti ya.
Sen de çekiyorsun değil mi?
İğrençti yaptığınız.
Levent.
Sen de kaydet Furkan.
Levent.
Yok yok, kayda alabilir, kayda
Ne yapıyorsun?
Kaydedin kardeşim ben.
alabilir. Tamam abi. Tamam hadi.
Ya bu benim kendi fikrim, tamam mı?
Bir şey söyleyeyim mi?
Tamam tamam abi.
Levent.
Yazıklar olsun. Elini çek kardeşim.
Tamam, sen de
Levent sen buraya röportaja geldin ya.
Yazıklar olsun sana ya. Lanet olsun. Aa, seni ilgilendirmez oğlum.
Levent ne yapıyorsun ya?
Seni ilgilendirmez. Bu benim kendi fikrim, tamam mı?
Tamam ya, tamam tamam. Abi gerek yok, tamam.
Tamam hadi.
Öldürdünüz lan milleti.
Tamam buyurun.
Yazıklar olsun size.
Biz mi öldürdük ya?
Buyurun.
Tamam abi.
Levent.
Rezil herifler. Köpekler.
Tamam, siz geri dönün.
Hala burada bana yok öyle oldu, yok böyle oldu.
Ya tamam abi.
Levent.
Kim öldü orada lan? Kim öldü orada?
Levent. Hadi gel Burak.
240 kişi öldü lan.
Levent tamam.
Ya bu kadar 200'lük olmaz
Levent.
Aç kardeşim kapıyı,
abicim ya. Bu kadar 200'lük olmaz.
Tamam. Hadi Burak gel.
Kamerasını da, işine de.
Hadi abi gelsene. Kapat şu tripodunu. Allah Allah. Kapat şu tripodunu. Levent ne yaptın sen ya?
Sana ne oğlum? Sana ne?
Abi sen buraya röportaja geldin.
Sana ne oğlum? Sen ne karışıyorsun?
Abi tamam, sakin ol ya, geç, tamam.
Tamam tamam.
Tamam abi.
Abla.